Merhaba, ben Semih Parim, Parim Spot Mobilya işletmecisiyim. Yaklaşık dört yıldır e, mobilya sektörü üzerinde hizmet vermekteyiz. Ardahan merkez, köyleri, ilçeleri dahil olmak üzere her yere hizmetimiz mevcuttur. Elimizden geldiğince Ardahan'ımıza hizmet etmeye çalışıyoruz.
iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç futbol sezonunda Semih kardeşimiz, Semih Parim kardeşimiz Arıspor'a forma sponsoru olmuştur. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Ee, bu tür, e, aktivitelere Ardahan'da sahip, e, çıkmak gerçekten iş adamları için söylüyorum, çok önemli. Çünkü, e, hem aktivitelere sahip çıkmak, onları sahiplenmek, hem de Ardahanlı gençlere sahiplenerek, e, belli bir noktaya getirmek gerçekten tüm Ardahanlıların, hele hele, e, Ardahanlı iş adamlarına çok büyük görevler düşüyor. E, bu konuda gerçekten bizi kırmadı Semih kardeşimiz. E, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç futbol sezonunda, e, Arı Spor kulübümüze, e, forma sponsoru olmuştur. Kendisine bir kez daha teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Rica ederim. Ben de iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda Arıspor'a başarılar diliyorum. Parim Spot Mobilya ve ekibi olarak yeni yılınızı kutlar. Yeni yıl ülkemize, milletimize huzur ve barış getirmesi dileğiyle.